Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Sultan şehrin güzel insanları. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. O yüzden konumuz ne? Fıtır sadakası. Evet. Fitrelerimizi ihmal etmiyoruz. Şimdi fitre miktarını Diyanet İşleri Başkanlığımız, efendim e, hocalarımız bize açıklayacaklar. Diyecekler ki bu yıl fitre şu kadardır. Eyvallah. Ama şöyle bir şey yok. Bundan fazla veremezsiniz diyen yok. En az bu kadardır. Sen istediğin kadar ver. Cömertiz ya biz. Bizim elimiz açıktır. Biz bu kadar der, bu kadar verelim diye anlamayalım. Bazı arkadaşlar böyle anlayanlar da oluyor iyi niyetli. Ya bu kadar der, hani bundan fazla veremiyoruz galiba falan. Hayır, o en az bu kadar vermemiz lazım demek. Ama senin durumun müsait, gönlün müsait, cömertsin, verebildiğin kadar ver. Sadaka belayı def eder. Sadaka bir sürü musibetten sizi kurtarır. Ve sadaka gönül alır. Bir insanın gönlüne girmek, Kabe'ye girmek gibidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çok önemli değil mi? İnsan çok kıymetli çünkü. İnsandan daha kıymetli bir varlık yok. E o insanın gönlüne girmek herhalde az buz bir şey değildir yani. Sadaka gönül alır. Dua alırsınız. Sadakayı verdiğiniz kişi size dua eder. Allah razı olsun der. Allah da sizin bir müşkülünüzü çözer. Hoş, biz bunun için vermiyoruz. Ya biz böyle yapalım, bize de şöyle olur falan, bunları düşünmüyoruz. Bizim tek bir derdimiz var. Allah'ın rızasını kazanmak. Ne yapıyorsak bunun için yapıyoruz. O yüzden sadaka verirken de tek beklentimiz ne? Bize dua etsinler. Bir Allah razı olsun desinler yeter. Derdimiz o çünkü. Verirken de hani usulünce, nezaketle, güzelce vermek lazım. Hani yardım, bir film seyretmiştim ben. Filmin bir yerinde zengin birisi fakir birisine bir iyilik yapıyor. Ama peşini bırakmıyor. Sana şunu da yapayım, sana bunu da yapayım. Adam artık sıkılıyor. Dur dur şunu da yapacağız, ya şuna da ihtiyacım var. Orada bir cümle kullandı. Çok hoşuma gitmişti. Ya bazı zenginler de yaptığı iyiliğin tadını çıkarmadan bırakmıyor dedi. Acayip bir söz. Yaptığımız iyiliğin tadını Allah tattırsın bize inşallah. Gönlümüzde hissedelim. Usulünce verelim. Ve ihmal etmeyelim. Sadece Ramazan'da da değil, sair zamanlarda da bol bol sadaka verelim efendim. Ramazan'da daha özel ama diğer günlerde de sadaka vermeye devam edelim. İnsanların ihtiyaçlarını karşılayalım, verelim, infak edelim. Yani onların gönlünü kazanalım.
İyilik yapmak insanı mutlu eder. Mutlu olmanın formülünü daha önce söylemiştim. Birini mutlu edin. Bundan daha güzeli yok. Ayrıca Allah'ın rızası da buradan geçer. Birini mutlu edersiniz, Allah rızası için yaparsınız. Belki de rızayı oradan kazanırız. Belli mi olur? Belki de oradan kurtulacağız. O yüzden sadakayı ihmal etmeyelim. Fıtır sadakamızı, yani fitremizi verelim. Ve verebildiğimiz kadar bol bol verelim efendim. İnsanların müşkülü çözülsün, ihtiyacını karşılasın, bize de dua etsinler. Fitrelerimizi unutmayalım. Bugünlük bu kadar. Konuşacak başka bir şey yok. Neden yok? Şimdi tereciye tere satmanın alemi yok. Sadakayı, vermeyi, cömertliği size mi anlatacağım? Sizden öğreneceğim ben belki de. Ama sohbet, muhabbet ediyoruz diye anlatıyorum efendim. Allah her şeyin hayırlısını gönlümüze göre versin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.